Şöyle bir bakıyorum da bir süredir susmak iyi geldi. Açlıkta ve açıklıkta. Bundan sonra bir süre daha kocaman kahkahalar atmayacağım. Ancak usul usul ve içten içe gülümseyeceğim. Sizler kahkaha atıyorum varsayarsınız. Ya da benim yerime siz atarsınız. Meğer gülmek ne kadar zormuş. Gülümsemek çok daha zor.
Ben ne çok hata yapmışım meğer, gözüm kapalı bakmışım meğer, yıllar geçmiş ben saymışım meğer, dostum sanıp aldanmışım meğer, yıllarca sürer sanmışım meğer, boşa kalbimi açmışım meğer, vakit kaybıydı diyemem ama sen hiç dostum olmamışsın meğer. Olsun varsın, pişman değilim, biraz üzüldüm, hepsi bu. Ağlamam artık gidenlere, ağlamam artık bitenlere, ağlamam artık üzenlere, ihanet edenlere, ağlamam artık gidenlere, ağlamam artık bitenlere, ağlamam artık üzenlere, ihanet edenlere.